Herkese merhabalar sevgili oyun düşkünleri. Uncharted'ın ikinci serisinde şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız Şambala'nın girişini e, bulmuştuk. Daha doğrusu girişinin nerede olduğunu gösteren yeri bulmuştuk. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor olacak.
Hiç iyi değil.
Jack ve Elena'yı geçip gelmiş olmalılar. Girişe geri dönmemiz gerekiyor.
Ben ikimiz için daha çok endişeliyim.
Döneceğim, ne yapayım, ben ne yapıyorum?
Aşağıdalar.
He, aşağıdalar he. Vallahi çok da vakit kaybetmeden gitmek istiyorum. Hani herkesi öldürmeye gerek var mı onu da bilmiyorum ama.
Göreceğiz bakalım.
Ölmüyor lan.
Bu tarafa! Siktir!
İşte şansımız. Hadi gidelim buradan.
Acele etmeliyiz.
Acele etmeliyiz ne demek oğlum? Ne yapıyoruz? Yatıyor muyuz ya? Allah Allah. Gidiyoruz işte. Şuradan bir çıkayım da şu Lazarovic, Mazarovic.
Geliyor.
Allah belanı, hayır geliyor. Aferin kız. Vallahi iyi yapıştırdın ha. Şunları vursak ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Vallahi nişancılığım da iyidir ha.
El bombası!
Lan var ya.
O artık benim.
Kimin? Senin mi? Sen kimsin lan?
Gördüm onları. O aşağıda.
Al kardeşim. Lan ne yapıyorsun ya?
Siktir!
Ölmüyor lan.
Hadi. Ah siktir.
Neredeler?
Lan küfür edip durma.
Bunun olacağını biliyordum.
Nerede bizim gazeteciler?
İşte oradalar. Gizlice ilerle.
Jeffrey şok oldu. Kafalarınızı eğin çabuk. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Yola koyulsak iyi olur.
O vuruldu.
Ben iyiyim. Dur bakayım. Tamam, iyi olacaksın. Tamam mı? Ayağa kalkabilir misin?
Sanırım evet.
Güzel, hadi. Yardım edeyim.
Dur.
Hayır, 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 hayır. Bana bırak. Kendi kalkamaz. Hadi bakalım. Hop, hop.
Nate.
Tamam. İyi o. Değil mi şef? Pekala. Şu kapıyı aç.
Başarması imkansız, onu bırakmalıyız. Ne? Hayır.
Kapıyı aç dedim Chloe.
Hepimizi öldürteceksiniz.
Pekala Pam, gidelim.
<clears throat> Durmak yok. Yola devam.
Hadi gitme. Arkanı kollayacağım.
Arkamı mı?
Hey.
Oğlum sen önümü kolla da arkamı kollarsın ya.
İşte oradalar.
Nasıl çıkacağız lan yukarı?
İşte.
Oğlum bunlar benim arkamı kollamayacak mıydı? Beni bırakıp gittiler ya.
Nereden gideceğiz lan? Şu kapıdan mı? Beni ne uğraştırıyorsunuz o zaman ya?
Pekala.
iki saattir.
Buradan gitmemiz gerek.
Mermim bitti ya.
Hadi.
Elena, kapıya engel koy.
Tamamdır.
Hadi.
Hadi abicim hadi bak, hadi ölme.
Nate, bunu başaramayız.
Hadi git.
Sanırım etraf temiz.
Şimdi elimdesin.
Ah, ucuz atlattık.
Her şeyi ben yaptım anasını satayım ya.
Hızlan biraz.
Hızlanayım mı? La sen benim arkamı kollayacaksın, ben bir de seni kurtarıyorum.
Hadi Jack, başarabilirsin.
Oh, iyileşeceksin Jack.
Hadi Nate.
İyileşeceksin. Benimle kal. Ah siktir.
Hadi bu taraftan. Kapıyı aç.
Dikkat edin.
Çabuk çabuk.
Elena.
Oh. Ben iyiyim.
Bu iş çekil oradan.
Allah Allah, ne cammış lan, kırılmıyor ya. Kurşun geçirmez cam mı yaptınız? Ne yaptınız mübarekler ya? Ateş ediyorum kırılmıyor ya. Var mı böyle bir şey?
Hadi, hadi, hadi.
Kafa buluyor olmalısın.
Ne diyorsun kızım? Aç kapıları aç.
Hadi, hadi. Merdivenden yukarıya.
Ulan var ya, kucağıma alsam daha çabuk taşımıştım ha, yemin ederim.
Gören de bizi kanka zannedecek.
Oh, siktir. Sorun değil. Yapabiliriz. O yapamaz.
Hayır sakın.
Başka seçeneğimiz yok.
Hayır.
Nate?
Tamam.
Tamam. Denedim. Ama olmuyor işte. Daha ileri gitmesi imkansız.
Onu burada ölüme terk edemeyiz.
O zaten artık ölü sayılır. Ve buradan hemen gitmezsek biz de öyle.
Git o zaman.
Evet, seni durduran yok.
Chloe.
Postunu kurtarmaya çalışıyorum senin geri zekalı.
Chloe? Ne oluyor burada?
Üzgünüm.
Atın silahları. Ciddiyim.
Gene yakalandık ya.
Çıkar onu buradan. Yaralanmış. Trene götür. İnanamıyorum. Kendine hakim olamıyorsun değil mi?
Galiba ödeşmiş olduk.
Pek sayılmaz.
Geldi bizim las kafalı.
Hmm.
Oy Lazarovic oy.
Evet. Demek bu minik adam bizim Drake. Hmm. Bu adamı tapınaktan buraya kadar taşıdın ha. Yazık.
Hayır!
Sakın sakın. Şimdi tapınakta ne bulduğunu söyle bana.
Aradığın cevabı söyleyeyim, tamam mı? Olur mu? Taşın yerini biliyorum. Ama ben olmadan onu bulamazsın. O yüzden. Kızı bırak, ben de seni taşa götüreyim.
Hmm. Ha. Benim kuyruğum. Sen peşimden bir türlü ayrılmayan şu habercisin. Dua et de blöf yapmıyor olsun. Ara üzerini.
Hadi.
Haritayı bulur şimdi kesin.
<laughs> Bu dahi yani bir şey dost. İşte.
Elinde pazarlık için bir şeyin kalmadı Bay Drake. Depo alanına geri dönün. Yola çıkmaya hazırlanın. Sen benimle gel. Sen. İcaplarına bak.
Hiç merak etme.
O canavar için nasıl çalışabiliyorsun?
Ona karşı olmaktan iyidir.
Bu kadar öyle mi? Gözünü kırpmadan bizi vuracak mısın?
Öyle görünüyor değil mi? Kalk ayağa. Sana kalk dedim. Aa!
Kaç!
Durdurun onları.
Ancak kaçıyoruz ya.
Hadi, hadi.
Koş.
Orospu çocuğu. Uzaklaşamayacaksın.
Ha!
Silahım yok ya.
İyi misin? Devam edin, devam edin.
Acayip yaklaştılar Nate.
Ya o kadar mermiden hiçbir şey olmuyor ya, iyi mi?
Elena sakın durma.
Koş, koş, koş!
Eyvah gene geliyor bir helikopter. Vay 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 vay.
Acele edin. Yukarıya. Ne yapıyorsun? Hadi. Oğlum.
Ne ne diyeceğine koş hadi ya.
Bu taraftan. Eğil. İyi misin?
Evet. Daha iyi olmamıştım. Sen?
İyileşmeyecek bir şey yok. Tamam. Hadi. Sanırım onları atlattık.
Nasıl atlatıyorsun lan o kadar adamı bir anda?
Seni bu belaya bulaştırmamalıydım.
Sen yapmadın. Buraya kendim geldim.
Hayır. Yani diğer şeyleri kastediyorum.
Bütün riskleri biliyorduk. Evet, ee... şimdi ne yapıyoruz?
Chloe'nin peşinden gideceğim.
Elbette. Tipik sen. Peşinden git.
Flynn bana bir trenden bahsetmişti. Yani onu tren deposuna götürdüler. Buraya. Bence şu tarafta olmalı. Oradaki su kulesini geçince.
Nate, o bize silah çekti.
Biliyorum.
Üstelik tetiği de çekmek üzereydi. Onlar gelmemiş olsaydı...
Durum karmaşık.
Eminim öyledir.
Flynn benimle olduğunu biliyordu. Lazarevic onlara ihanet ettiğini öğrenirse ona ne yapacağını biliyorsun.
Ya, becerisini gördüm.
O halde seçeneğim olmadığını da biliyorsundur.
Hırsızlar arasında şeref ha.
Onun gibi bir şey.
Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
En ufak bir fikrim bile yok.
Ah, bazı şeylerin hiç değişmediğini bilmek güzel. Tamam, gidelim.
Ne? Ha hayır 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 hayır. Sen benimle gelmiyorsun.
Nate, bir sus. Tamam mı?
Ne yapacaksın? Benimle gelmiyorsa burada mı bırakacaksın?
Yakalayacak trenimiz var.
<laughs> Allah Allah.
Orada su kulesi var.
Tam arkanda.
Evet. Evet, şimdi trene doğru gidelim. Bakalım.
Dağılın! Önlerini kesin.
Oha.
Bekle.
Oğlum silahım milahım hiçbir şeyim yok lan.
Her yerdeler, dikkatli ol.
Hep öyleyimdir.
Bir şey bulabildiniz mi?
Ha, bulabildim.
Bir silah bulmalıyım.
Hadi be. Böyle boynunu kırarlar adamın. Adama takır takır ateş etti lan. Kimse duymadı mı? Şu çatıya çıkılabiliyor olsaydı bak buradan şöyle falan filan bir şeyler belki yapılırdı.
Oha adama bak lan.
O burada.
Şöyle kafana içirirler. Gördün mü? İki mermide.
Her yer temiz.
Pekala, hadi o su kulesine doğru gidelim.
Hadi gidelim.
Oraya giden bir yol bulmalıyız.
Bunları da alalım da öyle gidelim.
Etkilendin mi? Bütün o adamları tek başıma hakladım.
Aferin.
Etkileyici kelimesi uygun olur muydu bilmiyorum.
Çok yeteneklisin. Bu ne abi? Burada merdiven var.
Bir şey gördün mü?
Gördüm, gel.
Bir yangın çıkışı var ama erişemiyorum.
Peki, bekle biraz. Pekala. Ah!
Çıktığında tekmeyle bana gönder.
İşte böyle. Hey, ne buldum?
Vay aferin.
Gidiyoruz.
Yani bok gidiyoruz. Nasıl açacağız lan o kapıyı?
Ah!
Sorun ne? Kilitli mi?
Ah, sıkışmış. Biliyor musun, bence bu arkadan engellenmiş.
Etraftan bir yol bulmayı deneyeceğim. Ve de açmayı.
İyi fikir. Sirkteki çenelerin karşılığını veriyor.
Çok komik. Ben sirkten olabilirim ama kafeste olan sensin.
Şöyle yapsak herhalde. Dur lan, öyle değil. Buraya atlamaz mı ya? Yo, atlamıyor.
Hey, kapıda bir gelişme var mı?
Bir dakika sus ya.
Geri çekil.
Ha gayret.
İşte böyle. Şimdi dene.
Tamam. Ah! Şimdi etkilendim. Hayır, misafirlerimiz var.
Hani?
Siktir.
Yukarıda hemen soldalar. Hemen orada sağdalar.
Sağda solda her yerdeler.
Aşağı inemiyor muyum ya?
Her şey bitti. İyiymiş bile.
Var mı başka?
Başkaları gizlice yaklaşıyor.
Mermim biterse ne yapacağım acaba? Çok merak ediyorum ha.
Sanırım hepsi bu kadar.
Hayır. Arkamıza baksana.
Pes etmiyor. Siktir. Hadi.
Buradan arkanı kolluyorum.
Ya sen benim arkamı kollama Allah aşkına, şu merdiveni aç ya.
Pekala. Sanırım başarabilirim.
Mükemmel.
Geçen senenin modeline göre fena değil.
Söylemeyi bekliyordum. Güzel, su kulesindeyiz.
Evet, başardık, tamam. Şimdi dikkat çekme.
Aa. Ee, B planın var mı?
Bir şeyler düşünüyorum. İşte orada. Flynn esir almış.
Sorun mu var?
Hayır. Pekala. Yola çıkmak üzereler. O yüzden hızlı hareket etmeliyiz. Şimdi tek başıma oraya gideceğim.
Nate.
Hayır, hayır, hayır. Bir dinle. Hiç dinlemiyorsun. Bu sırada sen oraya gidip bize şu güzel şeylerden kapacaksın.
Dört çarpı dörtlerden.
Dört çarpı dörtlerden. Şoför sen olacaksın. İçeri sızacağım, Chloe'yi alacağım. Sen de ardımızdan geleceksin.
Çalıntı arabayla.
Çalıntı arabayla.
Tamam anladım. Anladın mı?
Anladım tabii.
Hadi.
Ha!
Ha, aferin.
İyi misin?
Nasıl geçeceğim ben şimdi oraya?
Vay be. Evet.
Tamam, dikkatli ol.
Pekala. Şeyde görüşürüz.
Heh. Heh. Sabahları tren istasyonu kokusuna bayılıyorum. Bu iş görür. Tamam.
Vallahi yukarı çıkıyorum ama herhalde çıkılacaktır diye düşünerek çıkıyorum.
Daha iyi bir görüş için buraya çıkalım. İşte tren. Buradan aşağı nasıl ineceğim ki ben? Buradan çıkmanın bir yolu olmalı.
Buluruz. Dert etme. Dert ettiğin şey bu olsun ya. Şuraya mı atlayacağım lan? Hadi be, değilmiş. Bir dakika bir bakayım. Bunun üstündeydin. Bunun üstünden. Dur bakayım, orada bir şey kaçırdım ya. Tahta kapı. Tahta kapıyı parçalayıp açmanın bir yolunu bul. Tahta kapı. He. Lan çıksana içine.
Belki şu eski şeyi hareket ettirebilirim.
Nasıl ettireceğim? Şöyle mi?
Olamaz. İşte bunu planlamamıştım.
Oba.
Yürü be Nate.
Evet, etrafta çok silah var. Demek ki bir sürü adam gelecek.
Bu fazla dikkat çekmedi.
Ha, hiç dikkat çekmedi.
Hayır.
Siz göt herifler yüzünden trenimi kaçıracağım. Hadi Elena.
Hadi neredesin gel.
Siktir. Lan hadi oğlum nerelerdesin?
Dikkat edin!
Tren gitti. Tadı nasıldı? Pekala, sanırım daha kötüsü olamaz.
Oha oha yok artık ya.
Siktir. Ha, iki avanak bir siz eksiktiniz. Tren kaçtı. Chloe trende, Elena ortalıkta yok. Şimdi kim kalktı? Hele şükür be.
Vallahi öyle şükür geldin ya.
Bin hadi. Ee, C planın var mı?
Evet, bas gaza.
Çabuk çabuk çabuk.
Ne?
O trene bineceğim.
Ne? Deli misin sen?
Atlayabileceğim kadar yaklaş.
Galiba bu soruyu yanıtlıyor.
Kökle gaz hadi.
Ah! Ee, onu hızlanan trenden nasıl indirmeyi planlıyorsun?
O kadarını düşünmedim.
Şaşardım zaten.
Tamam. Hadi başlıyoruz.
Dur, hayır bekle. Bekle, az kaldı.
E hadi.
Şimdi! Atla! Ah!
Lan bir düşse bitti ya. Bütün hikaye bitti. Trene geldik şimdi şu pencere açık ama buradan içeri de atlayabilir. Merdiven de vardı.
Chloe'yi ön vagonda tutuyorum burada.
Şimdi trendeki maceramıza devam etmeden önce burada bir isterseniz durduralım oyunu. Ee, kaldığımız yerden devam ediyor olalım çünkü güzel, heyecanlı bir bölüm bizi bekliyor olacak. Sakın ha sakın bir yere ayrılmayın diyorum. Görüşünce dek hoşça kalın.